Tabii ki öncelikle şöyle söyleyeyim. Siber istihbarat artık günümüzde dörde ayrılmakta. Siber elektronik istihbarat, siber açık kaynaklı istihbarat, sosyal ağlara dayalı istihbarat ki en çok kullanılanı şu an bu. Ve artık IoT istihbaratı başladı günümüzde. Özellikle bu IoT istihbaratı son bir yıldır çok fazla tavan yapmış durumda. Siber elektronik istihbaratta hükümetler, bankalar, şirketler gibi resmi veya özel kuruluşların kendi iç yazışmalarını lokalde tutup ancak kamuya veya özel sektöre, işte bizim e-devlet gibi açık paylaşım sunduğu ve bunun güvenliğini sağlamaya çalıştığı nokta aslında en çok istihbarat zafiyetinin de yayınlandığı nokta burasıdır. Hatta bununla ilgili şöyle bir örnek de verebiliriz. Doğu ve Batı Almanya zamanında, yani 1986 ile 1989 yılları arasında Amerika'nın, Batı Avrupa'nın ve Japonya'nın birçok askeri bilgilerini, şifrelerini, tesislerini bilgisayar korsanları alıp Rusya'ya, yani da o günkü adıyla Sovyetler Birliği'ne satışı gerçekleştiği biliniyor. Stratejik istihbaratta düşman tanımaya yönelik veriler toplanıyor. Bunun en büyük sebebi de şu, mesela şu an uzayda bir istihbarat savaşı yaşanmakta. İşte uydu atılıyor, gözetleme uyduları atılıyor, internet uyduları atılıyor. Bunların tamamıyla birçok ortak noktası şuna çıkıyor. Devletler bireyleri veya karşı devletleri ne kadar daha çok tespit edip, kurum ve kuruluşların yerini tespit edip, gelen türleri tespit etmeye yönelik yapıyorlar. Burada aslında her bir birey istihbarat konusunda yetkili olması gerekmekte. Biraz önce değerli hocalarım anlatıyordu. Bunlar da aslında bir nevi istihbarat tedbirleri. Kamuda siz firewall'da koysanız bunu yönetecek olan insandır ve insan ne kadar geliştirdiyse kendini o kadar güvenlik sağlayabilir. Veya özel sektörde de bu böyle. Ve insan ne kadar zayıf bir kapıysa bu zafiyet ve istihbaratlar daha kolay yayılabiliyor. Operasyonel istihbarat aslında bizim ülkemizde şu an yeni yeni gelişen bir şey. Biz buna kısaca SOC diyoruz. İşte gelen saldırıları analiz etme, gelen saldırıların ne tarzda geldiğini, hangi türde geldiğini analiz edip üst yönetimine veya ilgili diğer arkadaşlarına bilgi vermesiyle başlıyor. Taktiksel istihbaratta ağ üzerindeki olası kötü senaryoları izlemek için yapılan bir şey ki bu bizim ülkemizde ne yazık ki daha yeni başlamaya başladı. İşte IoT buna dahil oldu. Bu süreçte ülkemizde istihbarat gelişimi son 4 yılda, özellikle Covid öncesi ve Covid sonrası bakmak gerekiyor. Covid öncesinde Hem kamuda hem özel sektörde siber alanda çok fazla büyük yatırım yapan firmaların dışında bir firma bulunmuyordu veya kamu bulunmuyordu. Ancak Covid'den sonra yaşanan saldırılardan, yaşanan ifşalardan sonra benim gözlemlediğim kadarıyla ve verdiğim eğitim kadarıyla insan kamuda ve özel sektörde çok fazla artık siber istihbarat, siber savaş türleri, siber saldırılara daha fazla bir bakış açısı kazandırıldı. Hatta bununla ilgili Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin çok fazla etkileri oldu. Hem kamuda hem özelde. Noktası olarak aslında şöyle bir kısa cümle bitirebilirim bu sorunun cevabını. Biz bundan 10 sene önce veya 5 sene önce siber dünyada gerideyken şu Covid sonrası dönemde siber dünyada daha fazla adımızdan söz ettiriyoruz. İşte şu an uçan İHA'ların bile aslında bir siber istihbarat kaynağı sayabiliyoruz. Veya şu an dönen diğer dronların da aslında bir nevi siber istihbarat ataklarıyla bize bilgi getirdiğini veya bizden bilgi götürdüğünü söyleyebiliriz.
Öncelikle şöyle, yani siber saldırgan dediğimiz insanlar bu dünyadan farklı bir dünyada yaşamıyorlar. Dikkat ederseniz ki son dönemde özellikle zararlıların kurgulanması ve e-mail olarak Türk halkına ya da insanlarımıza gönderilmesi bu pandemiden bağımsız değil. Yani bir dönem aşıyla ilgili bir konu vardı. Aşıyla ilgili e-mailler, bununla kılıflanmış zararlar geliyordu. İşte gündemi takip ediyorlar, onu demek istiyorum. Yani bir saldırı vektörü, türü hep aynı şekilde gelmiyor. Yani Türk toplumunun hassas olduğu ya da gündeminde olan konular çerçevesinde güncellenerek geliyor. Mesela ekonomik bir sıkıntı malumuz ülkede hani pandemi dolayısıyla da var. Mesela bununla ilgili nedir? İşte kredi kartı aidatlarının geri alınması konusu sponsorlu reklam olarak Twitter'da karşımıza çıkıyor. Ya da işte devlet bu pandemi döneminde vatandaşımıza destek ödemesi yapacak ya da yaptığını iddia eden ilanlar vatandaşımızın karşısına çıkıyor. Bunların her biri yani bir sonraki aşamada ya bir zombi bilgisayara dönüşebilecek bir ordunun üyesi oluyor ya da kredi kartı bilgilerini çaldırmak gibi böyle daha masum diyebileceğimiz siber saldırılar açısından söylüyorum, bir saldırı vektörünün sonucu oluyor. Şimdi aktif olarak bir iş ortamında bulunmakla evde çalışmak arasında müthiş farklar var. Şimdi bu süreçte biz de şirketimizin dışında, gerçi danışmanlık gereği hani çok şirkette bulunup böyle şey yapmıyoruz ama şimdi biz de evlerimizden uzaktan çalışma modeli üzerinden işin doğası gereği de uygun olduğu için devam ediyoruz. Ama iş ortamında bulunmaktan farklı evde olmak.
Evde işte anneniz var, eşiniz var, çocuklarınız var. Biraz daha fokusunuz kurumsal işler yapmanın dışında ya da iş arkadaşlarıyla takım olarak bir arada olmanın dışında. Yani ev rahatlığı var, öyle değil mi? Şimdi bu ev rahatlığında aslında problemli durumlarla karşılaştığımızda daha zinde olduğumuz zamanlara göre daha gevşeyiz, daha rahatız. O yüzden uzaktan çalışma kültürü tam oturmamış işletmelerde yani tırnak içinde gol yiyebileceğimiz hazır ortamdayız yani. O yüzden böyle baktığınızda özellikle farkındalık konusundaki eğitimlerin ve bilgilendirmelerin kurumlar tarafından daha yoğun bir şekilde yapılması gerektiği kanaatindeyim. Şimdi Amerikan hükümetine baktığınızda siber güvenlik eğitim bütçesinin 1 milyar dolar olarak açıklıyor. Yani 1 milyar doları bugünkü kurla çarptığımızda ortaya ne gibi bir rakam çıkıyor düşündüğünüzde korkunç bir rakam. Şimdi teknolojiyi onlar üretiyorlar. Siber güvenlik konusunda bizden çok daha iyi olduklarını düşünüyoruz. Yani algı böyle. Ama bir de bu işe 1 milyar dolar ayırıp insanlarını ya da kurumlarını ya da askerlerini eğittiklerini biliyoruz. Çin'de de durum çok farklı değil. Yani demek oluyor ki bizim ihtiyacımız olan şey hızlı bir şekilde, yani bir musibeti beklemeden, bir tokat yemeden bu konuda eğitim altyapısını oluşturup gerek kurumların gerek kamunun toplum üzerinde mesela nasıl Yeşilay Cemiyeti 10 milyon insana eğitim verdik diyor. Yani bağımlı sayısının arttığından bahsediyor. Aynı şekilde bilgi güvenliği konusunu da bizim okul öncesi eğitime kadar indirebiliyor olmamız gerekiyor ki işte ortaokul ya da lise düzeyine geldiğinde ya da teknoloji üretecek bir düzeye geldiğinde güvenlik konusundaki farkındalıklarımızın tam olması. Çünkü bu gençler geleceğin şirketlerindeki yöneticiler ya da IT personelleri. Yani bunu güvenlikten bağımsız düşünemeyiz. O yüzden kurum içi ve kurum dışı eğitimlerin hızlı bir şekilde artırılması gerekiyor. Bir de mesela dikkatimizi çeken danışmanlık süreçlerinde şu oluyor. Yani sistem hacklenmiş, üzerinden 200 gün geçmiş. Adam içeride ama farkında değiller. Yani bir sızıntı olduğunu ya da sistemde bir yetkisiz bir kullanıcının olduğunu fark edecek ilgili enstrümanlar yok. Öyle bir altyapı kurulmamış. Bu da çok büyük bir sıkıntı. Çünkü bu bir maliyet gerektiriyor. Yani sizin verilerinizin bütünlüğünü kontrol etmeniz ve bir sızıntının olup olmadığını anlamanız gözle görebileceğiniz bir durum değildir. Ya da şöyle düşünün, 10 bilgisayar üzerinde bir yani birey ya da bir IT personeli bir kontrol sağlayabilir ama bunun 2000-3000 olduğunu düşündüğünüzde bunları gözünüzle takip edemezsiniz ya da 200-300 olduğunda. Burada ilgili altyapının bir an önce tahsis edilmesi gerekiyor. Yani bir hacker'ın sistemde kalmasının 260'lı günlere çıktığı bir süreçten geçiyoruz. Yani bir hacker sisteminize sızıyor, 260 gün içeride bekliyor.
Yani bir indeks atmıyor artık. Yani sisteminiz ele geçirilmiştir demiyor.
Şirketin bir parçası olmuş zaten.
Şirketin bir parçası olmuş ve içeride daha büyük nasıl bir zarar verebilirim? Sistemi tanıyor, IT personeli kadar öğreniyor. Ondan sonra altın vuruşu yapıyor. O yüzden bizim ilgili altyapıları da, yani yönetimin de desteğini alarak gerekli yatırımları yaparak, belki devlet bu konuda orta ölçekli işletmelere güvenlik konusunda bir bütçe ayırabilir. Yani mümkün mü bilmiyorum ama yani hızlı bir şekilde bu altyapıların tahsis edilmesi ve elimizin güçlendirildiği platformların oluşturulması gerekiyor.